Hiç kimsenin gitmediği bir evin hiç kimsenin gitmediği bir odasında, duvarda asılı bir saatin pili gibi ziyan olmuş hissediyorum kendimi. Kimse dönüp bakmıyor sanki. Benim de yüzüme okyanusta eriyip gitmiş bir sabun parçası mıyım ne? Sanki varoluşuma ve doğama aykırı yaşadıklarım. Ağaca tırmanmaya çalışan bir ahtapottan yardım isteyen bir yengeç gibiyim. Hem ben çaresizim hem dostlarım. Geri giden bir Jüpiter'in retrosunun bitmesini bekliyorum sanki. Ellerimde bir ayinden kalma mumlar. Gören beni satanist sanacak. Halbuki ağlarken akan gözyaşlarım nedeniyle rimellerim bulaşmış yüzüme. Bir cenazeden dönerken uğradığım için siyah aslında elbiselerim. Ama herkes yine en iyi bildiği ön yargılarına sarılacak beni gördüğü yerde. Bir festivaldeki son sergi yeri sanki benim yerim. Herkesin yıllar önce terk ettiği bir Yahudi kampında gibiyim. Kimsenin buraya geleceği yok gibi. Hem de bende de niyet yok bir yere gitmeye. Yıldırım düşmesini bekliyorum üstüme. Herhalde birileri toplanır elbet peşime yıldırım düşerse. Hiç kimse gelmese işine yeni başlayan bir gazeteci gelir. Tutunmaya çalıştığı için işine. Ne de olsa sıra dışı bir durum bu. Yıldırım düşmesi bir insanın üstüne. Bir caminin minaresi yerine. Belki böylece kaldırabilirler beni yerimden. Bir ambulans gelir ve hastaneye giderim. Belki de pijamalarımı da yanında, yanımda gezdirmeliyim. Hastanede ihtiyacım olabilir. Çünkü inanmak yağmur duasına şemsiyeyle gitmekti yani. Benim duamın neyi eksik hani? Ben de inanıyorum yıldırımın üstüme düşeceğine. Korku filmi izlemenin fikrinden bile korkan yaramaz bir çocuk gibi uyumaya ikna etmeye çalışıyorum çünkü kendimi. Eskiden İtalyan çocuklarına derlermiş ki uyu yoksa Türkler gelecek. Sonuçta Viyana kapısına dayanan Türkler korku salmıştı ecdadına. Peki ama benim kapıma şimdi neden kimse gelmiyor? Türkler nerede? Korkuyu salıp gittiler kursağıma. Annemden öğrendim huzursuz yaşamayı. Annem gibi kimsenin gitmediği bir evde, kimsenin gitmediği bir odanın duvarına asılmış bir saat gibiyim. Kimse bakmıyor yüzüme.